Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kırma zeytin yapıyoruz arkadaşlar. Zeytin sezonu bitmeden kışlık zeytinlerimizi yapalım. Zeytin sezonu da artık yavaş yavaş tükenmeye başladı arkadaşlar. Ben kırma zeytin yapıyorum bugün. Birazını kırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu zeytinin kararmaması için kırdım. Aradan 2-3 dakika geçti ve hemen kararmaya başladı. Bu zeytinimizi kırarken kararmaması için bir başka leğene çeşme suyu aldım. Bir fincan üzüm sirkesi döküyorum suyuma. Bu suyu mutlaka hazırlayın arkadaşlar. Zeytin kırarken, özellikle kırma zeytin yaparken böyle bir sirkeli su hazırlayın ve kırdığınız zeytinleri bu şekilde hemen sirkeli suyumuza döküyoruz. Artık kararmayacak. Artık havalar da serinlediği için zeytinler, kurduğumuz zeytinler oluşumunu biraz daha geç tamamlayacak. Zeytinin ilk sezonlarında yapılan zeytinler arkadaşlar biraz daha hızlı oluşumunu tamamlar. Yani 2 hafta, 3 hafta gibi sürede tamamlar. Artık bir aydan önce zeytin oluşumunu tamamlamaz. Artık havalar epeyce serinledi. Zeytinlerimiz de çok olgunlaştığı için hemen kırılıyor. Ufak bir bastırmaya çatlaması yeter arkadaşlar bu şekilde. Yeşil zeytin yaparken arkadaşlar içinde bu şekilde moraran mor zeytinler oluyor. Bu zeytinleri de ayırmayın, kırın ve içine ekleyin. Çünkü tuzlu suya girdiği zaman zeytinler normal sararıyor. Normal hale dönüyor çünkü. Ayırmanıza, ayrı kurmanıza hiç gerek yok. Eğer siz de bu mevsimden sonra zeytin yapacaksanız arkadaşlar yeşil zeytin, kırma zeytin yapın. Çünkü çizme zeytin artık olgunlaşması çok uzun zaman alır. Kırma zeytin daha çabuk olgunlaşacaktır. Bu yüzden size tavsiyem kırma zeytin yapın. Kırdığımız bütün zeytinleri hemen anında sirkeli suya döküyoruz ki kararmadan. Bu şekilde zeytinlerin kararmasını da önlemiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen bir diğer bidonuma kalan zeytinlerimi koyuyorum. Sizler de zeytin yaparken arkadaşlar böyle kırdığınız zeytini tuzlu ya da sirkeli suya koyarak hem kararmasını önlemiş oluyorsunuz hem bir mikrobundan, tozundan, ilacından arındırmış oluyorsunuz. Zeytinlerimi bidonlarıma koyduktan sonra salamura suyunu hazırlıyorum. Çeşme suyunu leğenime aldım. Bir su bardağı turşuluk tuz, kaya tuzu, bir tatlı kaşığı limon tuzu, 2 tatlı kaşığı toz şeker, bir fincana yakın sirke.
Tuzlu salamura suyunu karıştırıyorum. Bütün malzemelerin erimesini sağlıyorum. Tuzunu, limon tuzunu tamamen erittikten sonra hemen zeytinlerimin suyunu koyuyorum. Bu kullanmış olduğum tuz ölçüsü, limon tuzu, şeker ve sirke ölçüsü arkadaşlar sadece 3 kilo zeytin için tam bir ölçü. Siz de yapmak istediğiniz zaman bu ölçüyü kullanın. Zeytininiz ne çok tuzlu ne de az tuzlu olacaktır. Gayet normal bir salamura zeytin olacak. Zeytinlerimin suyunu koyduktan sonra kapağını kapatmadan üzerine limon dilimleri koyuyorum. Zeytinlerimin kapağını kapatmadan önce üzerine limon dilimlerini bırakıyorum. Bu şekilde siz de benim gibi limon dilimleri bırakırsanız zeytinlerinizin üzerine arkadaşlar, zeytinlerin en üstte gelenler hiç kararmamış olur ve çürümemiş olur. Hem de limon dilimleri zeytinlerin çürümesini önlediği gibi bir de kararmasını da önleyecek arkadaşlar. Artık zeytinimi kurduğuma göre kapaklarını kapatabilirim. Bidonlarımızın kapağını tamamen sıkı kapatmamız gerekiyor. Zeytinlerin hava almaması gerekiyor arkadaşlar. Hava alan zeytin kararır ve çürür. Zeytinlerimin kapağını tamamen sıkıca kapattım arkadaşlar. Hava almasını istemiyorsanız sıkıca kapatın. Bir kontrol edin. Bir yatay olarak bir bakalım arkadaşlar. Hava alıyor mu? Su damlatıyor mu? Bu şekilde kontrol edin. Kontrol etmeden asla sakın yeşil zeytinimizi salamura kurduktan sonra arkadaşlar kapağını sıkıca kapattığımızdan emin olmak için şöyle bir yatay bırakalım. Suyu damlıyor mu damlamıyor mu? Eğer ki suyu damlamıyorsa sıkıca kapatmışızdır. Artık hava almaz. Zeytinlerimiz uzun süre dayanır ve asla bozulmaz. Diğer bidonumu da yine kontrol ediyorum. Kurduğunuz zeytinleri kapağını kapattıktan sonra mutlaka bu şekilde bir kontrol edin arkadaşlar. Artık zeytinlerimizin kapağını sıkıca kapatmışızdır. Tatlandırma günü gelene kadar güneş almayan yerde, ışık almayan bir yerde muhafaza edebiliriz arkadaşlar.
Kurduğumuz zeytinleri nasıl tatlandırırız arkadaşlar? Tatlandırma aşamasına kadar en az bir ay kadar beklemesi gerekiyor. Çünkü havalar serinlediği için zeytinler oluşumunu hızlı tamamlamayacaktır. Ortalama olarak bir ay kadar bu şekilde ağzı kapalı, hiç ağzını açmadan bu şekilde bekleteceğiz arkadaşlar. Bir ay kadar beklettikten sonra kapağını açıyoruz. Bu kendi suyunu döküyoruz arkadaşlar. Tatlandırmak için 4 gün 5 gün boyunca günde bir defa olmak şartıyla bu suyunu döküp tekrar çeşme suyu koyuyoruz. Tekrar o suyu bir gün sonra tekrar döküyoruz. Yine çeşme suyuyla bu şekilde 4-5 gün değişim yapıyoruz. Ve daha sonra da yine bu ölçüleri, şimdiki koyduğum salamura suyunun ölçülerini tuz, limon tuzu, toz şeker, o şekilde ölçüleri aynı şekilde koyun, eritin arkadaşlar. Tekrar zeytinlerin içine koyun. Bu ölçüleri yine aynı şekilde tatlandırdıktan sonra eritip zeytinlerin içine bıraktıktan sonra arkadaşlar tatlandırma işlemini de tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra bir hafta 10 gün ya da 15 gün kadar sonra zeytinleriniz tamamen acısı gitmiş, tatlanmış olarak sofralara gelmeye hazır olmuş oluyor. Zeytinleri kurarken yine söylemiştim arkadaşlar. Bu içindeki mor olan zeytinler çünkü 3-5 gün sonra tuzlu suyun içinde normal sararacak diğer yeşil zeytinler gibi. Benim daha önceden yaptığım sadece mor zeytinleri ben ayrı bir kavanoza yapmıştım arkadaşlar. Hala gördüğünüz gibi ara sıra mor olanlar az bir şey de kalmış. Normal sarıya dönüşüyor. Hiç tereddüt etmeden arkadaşlar mor zeytinleri seçmeden yeşil zeytinlerle beraber karışık olarak yapabilirsiniz. Bugün de yine bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı, tariflerimi beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.